Evet. Değerli hocam, eserleriniz çok değerli, çok kıymetli. Şöyle de insanların göreceği şekilde de getirmiş olayım. Yani her birisi birbirinden önemli. Böyle gidiyoruz. Bir yandan anlatmaya başlayalım. Bu kadar esere başlamadan önce bu sevdaya yönelişiniz, yani bu Osmanlıcayı geliştirmeniz, bu kadar ileri olması, biraz daha anlatmaya başlar mısınız?
Evet.
Siz bir yandan şey yapın, ben de göstereyim biraz.
Evet, tabii bu biraz da merak konusunda ta küçük yaştan beri zaten hep böyle aşık kitapları, tasavvuf kitapları okuyarak büyüdüm ben.
Evet.
Özellikle bu pazarlarda, kasabanın pazarlarında her hafta böyle kitapçılar gelirdi, sergi açarlar. Gider onlardan çalıştığım parayla hep onlardan kitap alırdım. İşte Kerem gibi, Garip gibi, Hazreti Ali Cengi, onda Eba Müslüm Cengi, ondan sonra buna benzer kitaplar. Onları Kerem, Aslı, Pir Sultan Abdal, Dadaloğlu, Karacaoğlan, böyle kitapları devamlı okuyan biriydim yani.
Peki, yöreye biraz bakıyoruz. Bizim bazıları belki o kadar derin bilmez. Mesela Kırşehir.
Evet.
Öyküleriyle Kırşehir türküleri, destanları, ağıtları. Bu herkesin merak etmediği bir şey. Yani sizin demin söylediğiniz gibi bir merak, ilgi, sevgi var ama yörede de bir türküler var, anlatılar, destanlar niye bu kadar yoğun?
Evet.
Anadolu'nun her yeri öyle. Ege'sinin Zeybeği var, Karadeniz'i var ama az bilinen İç Anadolu niye bu kadar dertli?
<laughs> İç Anadolu biraz kır bölgedir. Kurak bir bölge, verimi az olan bir bölge.
Evet.
Verimi az olan bir bölgede, özellikle verimi az olan bir bölgede mutlaka ve mutlaka çok büyük çekişmeler olur.
Tamam.
Yani mesela diyelim ki bir iş adamı var. İş adamı devamlı işiyle meşgul <laughs> olduğu için başka bir işe bakacak bir durumu yok. Orta Anadolu'nun adamında hep fakirlik, boşluk, işsizlik var. Yani boşluk var. Ve bunun nedeni de sonunda mutlaka mutlaka hep problemler çıkıyor. Zaten nerede yokluk, orada problem çoktur. Yani çokluk çok olur. Onun için de Orta Anadolu'da özellikle ağıtlar, destanlar hep bu yoksulluktan, gurbetten, eşkıyalar, işte bu da yokluktan geliyor.
Eşkıyalar çok.
Özellikle yokluktan ileri gelen bir şey. Bunların çoğu hep ekonomik olanaksızlıklardan ileri gelmiş bir şeydir. Bir de tabii o dönemler özellikle, şimdi niye eşkıya yok yani?
Evet.
Gerçi şimdi şehir eşkıyaları var da kravatlı eşkıyalar daha çok <laughs> biliyorsunuz da. O zamanlar devlet otoritesi de zayıf. Mesela şöyle söyleyeyim size. Atçalı Kelmeme'de biliyorsunuz devlet bir türlü baş edemiyor. Kendisi bir ağanın yanında yanaşma birisi, yani fakir bir çocuk yani. Yanaşma birisi olmasına rağmen bu eşkıya oluyor. Devlet bununla baş edemiyor.
<laughs> Çok meraklı şimdi. <laughs>
Devlet bununla baş edemiyor ve en sonunda Sivas valisi İzmir valisi yapıyor biliyor musun? Adamın okumuşluğu yok. Ne yazıyor biliyor musun? Şurayı devlet mühür kazdırıyor. İzmir hükümet Atçalı Kelmemet diyor. Bu bir eşkıya ya adam yani. O kadar otoritesizlik var ki özellikle 18 yüzyıllarda. Onun için bu Anadolu'daki eşkıyalar falan da hep bu yoksulluktan, ondan sonra devlet otoritesizliğinden ileri gelmiş.
Çok güzel. Hocam sizin bu çalışmalar Pehlivanoğlu Türkmen aşireti mesela. Bir bakın, aşiret ne demektir hocam aşiretler?
Evet. Aşiret özellikle o dönemlerde, Osmanlı döneminde ve Selçuklular döneminde bir soyu, bir topluluğu, birkaç tane ondan sonra soyun bir araya gelip ondan sonra bir topluluk meydana getirmesine aşiret deniyor yani.
Mesela onların cönkleri var. Tabii bu Türkmenler yani Türkmen diyor konar göçer ama işte yazılı cönk demek yazı değil mi?
Evet. Tabii yazı, tabii yazılı metin yani.
Evet, o zaman demek ki Türkmenlerin de yazılı metinleri var.
Yazılı metinleri var. O zamanlar zaten bunlar tam göçer bir dönemlerinde değil bunlar. Bunların yarı göçer döneme geldikleri. Özellikle yazın yaylaya, kışın kışlık olan yerlerde yani evlerine gelip orada oturuyorlar ve orada şunlar okunuyor. Kerem Türkü, Kerem kitapları, Hazreti Ali Cenkleri. Mesela ben küçükken hep cenk okuyordum. Mesela şöyle söyleyeyim. Hazreti Ali Cenk'ine köylüler toplanırlardı. Ellerinde kehribar tespih, böyle al, yeşil, rengarenk. İşte oku bakalım da bir an başlardım. Ali gitti Kayseri Rum üstüne cümlesini dine davet kastına falan diye. Böyle başlaya devam eden giden bir şeyler vardı. Onları dinlerlerdi insanlar bu şeylerden. Onun için de böyle cenk kitapları, özellikle Kangalesi Cengi, Kesikbaş hikayesi, bunların hepsi yani yalnız Alevi köylerinden değil, bu Sünni köylerinde de çok devamlı okunan şeylerdi.
Demek ki toplumun tümüne mal olabilecek değerler var. Siz onların izindesiniz.
Tabii tabii.
Ama daha sonra geliyor tabii büyük düşünceler. Yani Mevlana, Hacı Bektaş, Hacı Bayram Veli.
Evet.
Peki bu konuya yönelmeniz, yani daha çok bu inanç önderlerine yönelmeniz nasıl oldu?
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bir işe başlarken arkasından başka bir iş sizi zaten hemen onu zorluyor. Mesela şöyle söyleyeyim size. Siz Kerem'i okurken Kerem'deki bir olayı bir bakıyorsunuz oradan bir tasavvufi bir terim ortaya koymuşlar orada. Hemen diyorsunuz ki ya acaba bu nedir? Bir de buna bakalım derken önünüze bir bakıyorsunuz Ahmet Yesevi geliyor. Bir bakıyorsunuz Hacı Bektaş geliyor. Bir Mevlana geliyor. Şimdi okudukça da merakınız artıyor. Eğer gerçekten bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız. Merakınız artıyor. Fakat şöyle bir şey, şimdi bu Kırşehir öyküleriyle Kırşehir Türküleri Destanları Ağıtları kitabımı yazmamın nedeni ne? Çok insan bana diyor ki ya hoca senin bu Kırşehir Ağıtları kitabını ondan sonra elime geçti. Evet. Ya ben 10 sayfa kitap okuduğum zaman başım ağrır bırakırdım. Ama diyor akşam üzeri yemeği yedim, elime aldım ya horoz ötüyordu. Allah Allah bir baktım sabah oluyor ya. Her destanın ayrı bir heyecan yaratıyor. Benim gayem zaten insanlara heyecan yaratarak yalnız oradaki ağıt veya iki tane türküyü oraya koymak değil. Oradaki olayı anlatmak. Tarihi olayı anlatmak. Biraz önce söylediğim gibi mesela eşkıyaların o bölgelerde neler yaptığını, hangi olaya karıştığını, bunları insanlara anlatmak ve tarihini bilmeyen önünü açık göremez yani. Önünü çok iyi irdeleyemez. Onun için geriyi bileceksiniz ki geride geldiğiniz yeri bileceksiniz. Oradaki zorlukları, kolaylıkları ki öndeki karşılaştığınız şeyler size kolay gelsin.
Eyvallah. Bu da güzel.